Avustralya gerçekten de eşsiz manzaraları, doğal harikaları ve gezginler için olağanüstü ülkedir. Avustralya dünyanın en büyük adası, aynı zamanda da en küçük kıtasıdır. Bugün yüzölçümüne bakıldığında dünyanın en büyük 6. ülkesi olarak karşımıza çıkan Avustralya, dünyanın en düşük nüfus yoğunluğuna sahiptir. Amerika'dan biraz daha küçük olmasına rağmen 313 milyon nüfusa karşılık Avustralya'nın nüfusunun sadece 23 milyon civarında olması oldukça şaşırtıcıdır. 1967 yılında Avustralya Başbakanı Edward yüzmek için sahile gitti ve bir daha kendisinden haber alınamadı. Yüzerken kaybolan Edward'ın boğularak can verdiği tahmin edilmektedir. Kangurular Avustralya'nın ulusal sembolü olarak kabul edilirken ülke genelinde Avustralyalılardan daha fazla yaklaşık 50 milyon kanguru olduğu tahmin edilmektedir. Avustralya aborjinleri dünyanın en eski kültürünü hala devam ettiren yerli halktır. Orijinlerine bakıldığında aborjinlerin 75 bin yıl önce Afrika'yı terk ettikleri ve 40 bin yıldan fazladır da Avustralya'da oldukları tahmin edilmektedir. Gelişmiş bir ülkedeki göçmen yerleşimcilerin en yüksek oranına sahip Avustralyalıların %25'inden fazlası başka bir ülkede doğmuştur. Yaklaşık 200 ülkeden yerli halk ve göçmene sahip Avustralya'da aynı zamanda 45'i yerli dil olmak üzere 300'den fazla dil ve lehçe konuşulmaktadır. Bunların arasında en yaygın dil İngilizce iken İtalyanca, Yunanca ve Arapça bu dili takip etmektedir. Avustralya hakkında ilginç gerçeklerden biri de ülkenin güneydoğusunda yer alan bir ada olan Tazmanya'nın bugün dünyanın en temiz havasına sahip olmasıdır. Muazzam büyüklükte ve zenginlikte bir kıta olmasına rağmen Avustralya'da halkın %90'ı sahillerde yaşar. Bu neredeyse her 5 kişiden 4'ünü kapsar. Zira kıtanın iç kısımlarına doğru gidildikçe karşınıza geniş bir çöl çıkar ve yaşamayı imkansızlaştırır. Avustralya topraklarının 3'te 2'si çöldür. 10.000 civarında sahilin bulunduğu Avustralya'da her gün yeni bir sahilde denize girilecek olunsa Avustralya'daki sahillerin tamamını görmek 27 yıl sürer. İlginç bilgilerden bir diğeri ise ülkede yaşayan insanlardan 3 kat daha fazla koyunun olması. Öyle ki koyunları yabani köpeklerden uzak tutmak için 5600 kilometre uzunluğunda dünyanın en uzun çiti olan Dingo Çiti 1885 yılında tamamlanmıştır. Aynı zamanda Avustralya, Mısır'dan daha fazla deve nüfusuna sahiptir. Avustralya çöllerinde 1 milyondan fazla vahşi deve yaşıyor.
Develer 1800'lerde Avustralya'ya tren yolu inşasında kullanılmak üzere Orta Doğu'dan getirilmiş. Günümüzde tek hörgüçlü develerin nüfusunun en yoğun olduğu Avustralya, Suudi Arabistan'a deve ihraç ediyor. Ülkede 60'ın üzerinde kanguru türü yaşıyor ve kanguru eti Avustralya mutfağının bir parçası. Kangurular geriye doğru yürüyemiyorlar. Dünyanın en zehirli 15 yılan türünden 10'u Avustralya'da yaşıyor. Avustralya'da 1500 örümcek, 6000 sinek, 4000 karınca ve 350 farklı türde kanatlı karınca yaşıyor. Kutu deniz anası olarak adlandırılan deniz anası türü Avustralya'da yılanların, köpek balıklarının ve dev timsahların yol açtığı ölümlerin tamamından daha fazla ölümden sorumludur. Koala, kanguru ve kuakko gibi keseli hayvanların hayvanat bahçeleri dışında bulunduğu tek ülke Avustralya'dır. Dört mevsim güneşli olarak bilinen Avustralya'nın kar yağışı alan alanları İsviçre'den daha büyüktür. Avustralya 850 mil uzunluğunda dünyanın en uzun golf sahasına sahiptir. Fraser Adası dünyanın en büyük kum adasıdır ve büyüleyici pitoresk beyaz kum tepelerine ev sahipliği yapar. Avustralya şarap severlerin cennetidir. Ülkede 60'tan fazla şarap bölgesi mevcuttur. Avustralya'da yılda 1.35 milyar şişe şarap üretilir. Kadınlara oy hakkı tanınan ikinci ülkedir. Avustralya 1902 yılında kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanıyan ikinci ülkedir. İlk hakkı tanıyan ülke ise 1893 yılı ile Yeni Zelanda'ya aittir. Finlandiya ise 1906 yılı ile üçüncü ülke olmuştur. Avustralya 1970 yılında dünyanın ilk emniyet kemeri yasasını getirmiştir. Avustralya'da yer alan Hint Pasifik treni dünyadaki en uzun tren rayına sahiptir ve yaklaşık 14.500 kilometredir. Avustralya'da kişi başına okunan gazete sayısı diğer tüm milletlerden daha fazladır. Avustralya dünyanın en büyük büyükbaş hayvan çiftliğine sahiptir. 30.000 kilometre kare olan bu çiftlik neredeyse Belçika ile aynı yüzölçümüne sahip ve İsrail'den daha büyüktür. Avustralya'da bulunan Hillier Gölü pembedir. Nedeni bilim insanları tarafından hala bilinmemektedir. Avustralya'da Hayal Kırıklığı Dağı adında bir dağ bulunmaktadır. Dağı keşfeden keşifler manzarasını bekledikleri gibi bulmadıklarından dolayı bu ismi vermişlerdir.